Ya oturunlara. Hazır.
Pul toplayan son düşsen olmadı. <laughs> Şunu alandan son düşsen olmadı.
Yer çek, yerden.
Yer çek. Boş boş.
Gaplaşmayın da ben bilen.
Doğru. Yer çeki de o.
Reklam mı?
Ben pişireyim mi biraz?
Yok. Ama kim hem işini alama, izin alamamış.
Benden küçük de tam tersi.
Ay ülkede değilsen o yüzden
Bizlerin bir yerde gelin hem vardı. Gelin kanı.
Şu bitti sığmadı mı? Ayrı hocalık.
İşte. Var abi yanında.
Güneş çıktı.
Ay iş arıyordum da buldum. Ha?
Benim maşam nerede?
İş arıyordum.
Maşam.
O abla yarın.
Maşam ben.
Dökeldi şuna.
Mesela ben ikimizden
Yakla kaldım.
Güzel güzel düşünler YouTube'a koyamam.
Kendime güveniyorum. Ha işte gidip gelen falan.
Beni böyle otkuzub koydular. Ben video çekecektim akalı. Ben video çekip YouTube'a koyaman. Hemmeniz var YouTuber adamı.
YouTube bir ha?
YouTube bir.
Arkaya doğru yıkılma yere nereden çekemenler.
Oturun oturun oturun. Oturun adamlar, oturun adamlar.
Öyle geçin.
Bizlerin yatan ayak olsun prezidentimiz var. Aydat'ta oturun adamlar, oturun.
Ne oldu? Su var aşağıda.
Orada yuv bilmisen.
Nerede çeşme var?
Si oturan çirillep hemme kim baklaşkada sırada.
Yine bir de çeşme var yine bir de. Yine şurada.
Ne şuna git.
Suyun kaptalında.
Gel şurada baklaşka var.
Atını al git. Atını al git.
Görülmesen. İki göz yetmese dört göz oluyor günde. Alı git oldu. <laughs> Olsun gelenden sonra var alı git oldu.
Olsun ama var anne. İçki içeride, ne kahve içeride.
Daha bir yıl olmuş geldi yine. Daha bir yıl olmuş.
Yok.
Niye?
Ondan sonra saksıdan ötmüşler manzara. Aramıyorlar, duruma kutlama yapacağız diye. Aradım, fırçaladım dedi.
Evet. Maşam ve ben.
Siz ne yapacaksınız dedim, bilmiyorum.
Ne oluyor abi?
Kapak geçmem gerekiyor biraz.
Ya bak katıştırma altı da bunu.
Sen yalan
Ha?
Çoğu mu?
Aa,
Bence de.
Şimdi şunu pişirsin.
Şunu nime de olsam kendim.
Ha?
Şunu nime de olayım.
Olacak. Niye olmak?
Ne yapayım?
Piyazı mı?
Ana o kette sadece sal orada kette şey var ya.
Bir daha şey inan bakayım geç.
Gerek yok. Nime ona geçen salak mı ya?
Sonra eline koyduradı. Elinden kapağı açıp elini boyuna koyan diye.
Ay motorlar yarış yapıyor.
Öçüremez.
Tamam mı?
Gel gel manzara.
Testere vurup durmasam.
Ateş güçlü. Hem şeyin yandı şu anda kömürün.
Aa, şu an güzel oldu.
Tam göçlük oldu şu anda. Daha bir şey zat var değil mi? Tavuk.
Oo. Daha iki kere falan alacağım herhalde ya. Tavuğu. Kömür ekleme yapacağım. Şimdi.
Evet. Arasına koyup yenisinden ilk gezek çırpsan zaten tutaşadı.
Az bu yan pişerde paylanlar sırası.